Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine elə Mardin'e gelirken Yay Grand Otel'e geldik. Sağ olsun Ferhan abinin yanına geldik. Elə geçerken bizi kırmadı. Hafta sonu hazırlık yapmak için rica ettik. Elə bir bize beş altı takım elə izin verdi. beş altı takım kuşlarından yine aldık. Ferhan'ın kuşlarına talep vardı. Ferhan abi bunlar herhalde damızlıktır.
Aynen.
Değil mi abi? Bunlar mesela sahiplenen eşimiz, dostumuz, arkadaşımız bunlardan ne görürler abi? Ne yaparlar bunların yavruları? Kaç saat uçar?
Abi tek kelimeyle sana söyleyeyim.
Evet.
Hayır görürler.
Hayır görürler.
Heh.
Güzel kuşlardır.
Aynen.
Metraj metraj var mı bunlarda Ferhan abi?
Nasıl?
Ben metraj.
Metrajları güzeldir. Yani bir yirmi metreye yakın gidiyorlar.
Mesela yirmi metre.
iki iki buçuk saat uçuyorlar.
Evet.
Dileyen de erkeği mesela nefeslendirip uçurabilir.
Bu yaşıyla.
Aynen. Bu yaşıyla.
Maşallah. Valla güzel bir takım. Emeğine yüreğine sağlık olsun. Böyle çift pis kıran. Elə göstermek isteyeyim. Bırakacak yerim yok.
Ben çekeyim abi, yakın çekeyim.
Eyvallah. Bismillah diyelim. Böyle bir takım elə pis kıranımızla. Devam edelim. Biraz zor oldu. Güzel bir dişi.
Gene yaptın yapacağını.
Ee, böyle bir takım bunları elə biraz zorlandık. Elə almaktan. Çift elə benekli, mavi. Dişimiz elə perçemli. Ferhan abi bunlar nasıl?
Bunlar da çok güzeldir.
Bunlar da çok güzeldirler.
Aynen. Zaten benim kuşlar, giden kuşlarımda devamı bunlar.
Evet. Giden kuşların devamlarıdır.
Ha, seni arayıp istiyorlar hani maviler maviler al.
Evet. Evet. Emeğine yüreğine sağlık olsun abim. Böyle bir takım da mavi biberli. Elə yanar döner. Biz xımme deyirik. Elə takalı erkeğimiz. Yine dişimiz böyle düz.
Yetiş abi. Şu dişi.
Ha buydu. Evet. Böyle bir takım da böyle xımme. Biz yanar döner diyor. Bali canlı diyen var, isfi diyen var. Çikolata diyen var. Aa yumurta, aman bu yumurta yapmak üzeredir abi.
Al sabadır.
Ferhan abi bunlar nasıl Ferhan abi?
Yumurtalıdır ha. Vallahi bunları besleyen zaten ben diyorum daha da kuş beslemezler. Yani başka kuş karıştırmaz.
Daha da kuş, kuş karıştırmazlar.
Diplerinden çok güzel Arap yavruları da çıkıyor. Yani o kadar olur tek kelimeyle.
Evet. Yok bu değil. Evet.
Yo erkektir abi. Aynı buydu bu.
Odur.
Ha.
He.
Aynen geliyor.
Böyle güzel bir takım kara oğlan. Ferhan abinin zaten kuşlarını biz biliyoruz. Kuşları maşallah güzeldirler. İnşallah tek kelimeyle dediği gibi. Alan kardeşimiz, dostumuz bin xeyrini görsün diyor. Elə bir takım da kara oğlan. Bu erkek de maşallah.
O erkeğin babasını zaten sen götürmüştün.
Evet.
İlk partide felçli olan erkeğin yavrusu.
Eserli olan.
Heh.
Ee, abi elə bir xımı yine bir yanar döner. Yine öyle bir şekeri söküğümüz var. Dişi.
Genç.
Yine bir
Dişidir o.
yanar döner. Yine öyle bir takım da böyle kuşumuz var. Zaten yanar dönerler tek soydur. Dumanları zaten tek soydur. O bir takım püskürenkler, mavi sinekleri ayrıdır. Hepsi altı takımdır. Sağ olsun bizi kırmadı. Bu altı takımı bize verdi. İnşallah alan eşimiz dostumuz bin xeyrini görsün diye abi.
Aynen.
Selametle abilerim.